Sosyal medya. Aynen, süpersin. İklim, İklim Boylat. İklim bugün bizim. Duyamadım. Duyamadım. Evet, yüksek. Bugün burası sizin. Ben bugün bizim restoratör. Ha, restoratör mü? Eser doktoru. Evet, eser, eser doktoru. Gülcan, Gülcan Saygılı. Gülcan, sen bugün bizim neyimizsin? Duyamadım. Tamam, harika. Ee, görev alanlarını alabiliriz. Uzmanlarımız çocuklarımızı görev alanlarına götürebilirler. Buradan başlıyoruz.
Müzeyi bir günlüğüne biz devraldık. Benim kendi görevim müdürlük. Mağazada çalışıyorlar. Restoratör olan var, müdür yardımcısı olanlar var, rehber olanlar var. Biz bütün çocuklar olarak çok mutlu hissettik kendimizi. Çünkü müzeyi devralmak çok eğlenceli bir iş.
Ee, Birazdan bunu açıklayacağız da acaba bu çocuklar olarak bugün müze ele geçirdik. Uygun mu?
Uygun.
Tamam, teşekkür ederim.
Yok, göndermediler. Bugün gelir büyük ihtimalle. Daha gelmedi o. Bu buranın biz devralıyoruz. Şöyle yapıştırabilirsin. Ondan bir tane getir şey yapıştır. Bir tane. Bizim kapı var ya. Kapıdaki cama. Ama dur şimdi değil, değil. Ya da tam dur, şöyle yapalım. Sticker konusunda sizi serbest bırakıyorum. İstediğiniz yerde yapıştırın. Buğday gel bir tane. Müzenin istediğiniz yer.
Bugün çocukların müzeyi ele geçirdiği günde rehberim. Şu anda arkamdaki eser Pers döneminden bir lahit. Lahitin üzerinde av yapan bir Pers askeri var. Pers askeri köpekleriyle birlikte yaban domuzu avlıyor.
Üçüncü Milli Kültür Şurası'nda müzelerle ilgili çok önemli bir e, noktaya temas edilmişti. E, müzeler sadece saklama ya da sergileme yapılan mekanlar değildir. Aynı zamanda e, okul dışı öğrenme alanları arasında en kuvvetli mekanlardan birisidir. Dolayısıyla da müzelerin eğitim konusunda yapabilecekleri çok e, iş var.
E, bu sebeple e, geçtiğimiz yıl yeni bir projeye başladık. E, İngiltere'den, Londra'dan bir e, partner müze, ortak bir müze bulduk ve e, Takeover Day uygulamasını Kasım ayında başladık. Takeover ne demek? E, çocukların bir günlüğüne müzeyi devraldığı e, ya da ele geçirdiği bir e, çocuk etkinliği. E, öncesinde müze sosyal medyadan bir açık çağrıya çıkıyor. E, çocuklara müzede görev almak ister misiniz? Müzede hangi işi yapmak istersiniz? Bize bir motivasyon mektubu yazın diyor ve Türkiye'nin dört bir yanından çocuklar e, bu sene motivasyon mektuplarını bizlerle paylaştılar. Çocuklardan e, müze müdürü olmak e, isteyen çıktı, kafede e, kafe sorumlusu olmak isteyen, rehber olmak isteyen, arkeolog olmak isteyen ve bizimle çalışmak isteyen çocuklardan bu mektupları topladık. E, dün müzede e, yarım günlük bir oryantasyon eğitimi yaptık. Çocuklara bu meslekleri tanıttık ve ardından hangi meslekleri yap- yapacaklarını belirledik ve bugün e, müzede tüm bu görevleri tamamen çocuklar yapıyor. sekiz on iki yaş arasındaki çocuklar bu görevleri gerçekleştiriyor. Niçin çocuklar niçin müzeyi devralıyor? E, niçin müzeyi ele geçiriyorlar? E, bir, e, kültür mirası e, sevgisini aşılamanın temel yollarından birisi bu. İkincisi, çocuklara sorumluluk almayı e, öğreten, onlara özgüven veren, yaratıcı düşünmeyi e, aşılayan bir e, eğitim e, uygulaması. E, Troya Müzesi bunu Türkiye'de yapan ilk kamu e, müzesi oldu ve bu uygulamada e, ikinci yılımız. E, çocukları görüyoruz bu e, günler boyunca, görevleri yaptıkları süre boyunca müthiş mutlular, e, müthiş özgüvenliler e, ve dolayısıyla e, bizim için de e, şahane bir e, iki gün e, geçiriyoruz. E, müzeyi çocuklara devretmekten e, oldukça mutluyuz.
Ben Aras. Çocuklar olarak bugün müzeyi ele geçirdik. Troya Müzesi bugün ve gelecekte bize emanet. Merhaba, ben Aras. Çocuklar olarak bugün müzeyi ele geçirdik. Troya Müzesi bugün ve gelecekte bize emanet.